Merhaba arkadaşlar, Arka Sokaklar dizisi yeni sezona eksik kadro ile giriş yaptı. Aslında yapımcılar oyuncuları ikna etmek için çok uğraştılar. Fakat oyuncular yapılan bütün teklifleri reddettikleri için, dizinin yapımcısı kadroyu tamamen değiştirdi. Bu sezon Arka Sokaklar kadrosundan ayrılan en büyük isim ise, Şevket Çoruh oldu. Şevket Çoruh bu sezon maalesef ki tekrardan geri dönmeyecek. Fakat dizinin yapımcısı on sekizinci sezon için Şevket Çoruh'a yeni bir teklif yapmaya hazırlanıyor. Fakat biz şahsen Şevket Çoruh'un geri döneceğini hiç düşünmüyoruz. Çünkü usta oyuncu Şevket Çoruh, şimdiden çok büyük projelerde yer almaya başladı. Eğer Şevket Çoruh yapımcının teklifini kabul etse bile, bu sezon diziye dahil olmayacak. Özgür Ozan da diziden ayrılmak istediği için, büyük ihtimalen dizi tekrardan final kararı alabilir. Eğer yeni gelen oyuncular sevilirse, yapımcı final kararını erteleyebilir. Sizce yeni gelen oyuncular ile Arka Sokaklar dizisi izlenir mi? Tahminlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın.